Villa skandalında rüşvet belgelendi. Ekrem İmamoğlu'na yakınlığıyla bilinen Ali Nuhoğlu itirafçı oldu. İstanbul'un en değerli noktalarından Emirgan'da Boğaz'a nazır lüks villalar. Değeri yaklaşık bir buçuk milyar T L. Sahibi Ekrem İmamoğlu. İddia bu lüks villaların İ B B'den ihale alan Ali Nuhoğlu tarafından satın alınıp ihaleler karşılığında İmamoğlu'na devretmesi. Artık iddia değil, iş insanı Ali Nuhoğlu etkin pişmanlıktan yararlanmak için itirafçı oldu. Süreci tüm çıplaklığıyla anlattı. Emirgan'daki o villaları İSKİ'nin parasıyla alıp İmamoğlu İnşaat'a devrettim dedi. iki bin yirmi dört yerel seçimi öncesi Ekrem İmamoğlu İstanbul'un en kıymetli bölgelerinden birinde yer alan villalarını mal beyanında göstermemişti. G D H bu konuyu gün yüzüne çıkardı, üzerine gitti. Tartışmaların odağındaki villalar bir televizyon programında sorulunca da İmamoğlu villaların kendisine ait olmadığını, İmamoğlu İnşaat üzerine olduğunu söyleyerek sıyrılmaya çalışmıştı. Sonrasında o villalar gündemden hiç düşmedi. Yolsuzluk soruşturması kapsamında yaklaşık üç aydır tutuklu bulunan Ali Nuhoğlu bu şaibeli alışverişin perde arkasını anlattı. Yıl iki bin yirmi bir. Ekrem İmamoğlu'nun bilgisi dahilinde İmamoğlu İnşaat Genel Müdürü Tuncay Yılmaz gelip bu villaların alınmasını istiyor. Durumum yok, alamam diyen Nuhoğlu'na Tuncay Yılmaz İSKİ'deki alacağını kendisine ödeyeceklerini, o parayla villalara alabileceğini söylüyor. Gerisini direkt Ali Nuhoğlu'nun anlatımından aktaralım. İSKİ'de beş yüz milyona yakın uzun zamandır alamadığım alacaklarım vardı. Şirketim nakit sıkışıklığından dolayı zor durumda olduğundan bu alacaklarımı alabilmek amacıyla bu teklifi kabul etmek zorunda kaldım. Tarafıma yapılan bir kısım ödeme ve öz kaynaklarımla Sarıyer'de bulunan iki adet villayı kurmuş olduğum Güllüce Tarım A Ş'ye aldım. iki bin yirmi dört yılının Mart ayında da İmamoğlu İnşaat'a devrettim. Ali Nuhoğlu ifadesinde devir karşılığı on beş milyon T L ve Beylikdüzü'nde altı artı bir villa vereceklerine dair toplamda kırk sekiz milyon T L değerinde bir sözleşme yapıldı. Olay basına yansıyınca da formaliteden bir ek sözleşmeyle seksen yedi milyon T L cari borç tanımı altında ne olduğu belirsiz ibare eklendi dedi. Şirketin devrinden sonra da toplam bedeli on beş milyon olan üç adet çek verildiğini, ancak villaların on beş milyon tutan tadilatını da yine kendisine mal ettiklerini anlattı. Yani villalar için Ali Nuhoğlu'na tek kuruş ödenmedi. on beş milyon T L Ekrem İmamoğlu'nun istediği mimari tadilatlar için verildi. Uzun yıllardır asfalt işleriyle uğraştığını söyleyen Ali Nuhoğlu, İSKİ ve bir kısım iştiraklerden birçok ihale aldığını, bu ihaleler karşılığında kendisinden komisyon istendiğini, ödemelerin kapalı poşetler içinde yapıldığını ve bu para trafiğini Ekrem İmamoğlu adına Fatih Keleş'in yönettiğini söyledi. Yani özetle Ekrem İmamoğlu ihale verdiği iş insanından hem para alıyor hem de belediyeye ait İSKİ'nin parasıyla kendisine villa aldırıyor. O villalarda İmamoğlu'nun oğlu Selim İmamoğlu'nun oturduğu söyleniyordu. Bakalım bu itiraftan sonra villaların akıbeti ne olacak?